Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. YouTube kanalımın değerli izleyicileri, dün akşam canlı yayın yaptık. Sizler de gönül rahatlığıyla bizlerden kuş aldınız güvenip. Türkiye'nin kalbinin attığı yer Mehmet Kara. Bu saatten sonra her akşam 22.00'da YouTube'da canlı yayındayım. En kalitelisiyle, en güzeliyle, en iyisiyle. Kanalımı takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip ettiğiniz zaman bildirimleri tümü yapalım. Paylaştığımız videoları da izleyin, görün. Bir kolimiz Almanya'ya hayırlı olsun. Bir kolimiz Aydın merkeze hayırlı olsun. İki tane kolimiz İstanbul'a hayırlı olsun. Arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Türkiye'nin, dünyanın kalbinin attığı yer YouTube kanalımı değerli izleyicileri. Bu videoya birer bir maşallah yapalım. Birer de bir beğeni yapalım. Bu saatten sonra YouTube kanalımın değerli izleyicileri, Türkiye'nin kalbinin attığı yeri en iyisiyle, en kalitelisiyle sizlerle yaşatmak.